E, milattan önce üçüncü yüzyılda e, Gangra ismiyle anılmıştır. Bu ismi ilk defa kullanan ise, yani Gangra ismini veren kişi ise milattan önce üçüncü yüzyılda Eratosthenes'tir. Eratosthenes tarafından Gangra ismiyle anılmıştır Çankırı. Milattan sonra halk arasında zamanla iki farklı kelime, çan ve kırık kelimelerinin birleşmesiyle Çankırı kelimesi ortaya çıkmıştır. Böylelikle Çankırı ismini almıştır. Osmanlı döneminde Çankırı, Kangırı ya da Kankarı diye iki farklı isimle de anılmıştır. Cumhuriyet'in ilanıyla beraber on bir Nisan bin dokuz yüz yirmi beş yılında Çankırı il merkezi olarak resmiyet kazanmıştır.